Türkiye'de kadınlara yönelik ilk yelken yarışı olma özelliğini taşıyan Deniz Kızı Kadın Yelken Kupası, her geçen sene daha fazla kadına ulaşmaya devam ediyor. Türkiye Yelken Federasyonu'nun himayesinde, İstanbul Yelken Kulübü'nün işbirliği ile 4 Eylül 2021, Cumartesi günü İstanbul Caddebostan Adalar Parkuru'nda gerçekleştirilecek olan Arzu Çekirge Paksoy, Diana Misim ve Serap Gökçebay'dan oluşan sosyal sorumluluk boyutu ile de fark yaratan Deniz Kızı Kadın Yelken Kupası'nda bu sene elde edilecek gelirin bir bölümü ile Sosyal Ben Vakfı'na destek olunacak.